Sahiplerini buldu. Yarışmada birinciliği Git Dağlardan Kar Getir adlı hikayesiyle Nursel Saygıner aldı. Türk Edebiyat Vakfı tarafından 4 yıldır düzenlenen yarışmanın bu yılki ödül töreni Atatürk Kültür Merkezi'nde yapıldı. Yarışmada birincilik ödülünü Git Dağlardan Kar Getir adlı hikayesiyle alan Nursel Saygıner'e 60 milyon liralık para ödülü verildi. İkinciliği ise Piri Paşa'nın Sırrı adlı hikayesiyle Hulusi Üstün aldı. Üstüne de 40 milyon liralık para ödülünü Eminönü Belediye Başkanı Ahmet Çetinsaya verdi. Dereceye giren diğer yazarların hikayeleri Türk Edebiyat Dergisi'nde yayınlanarak kitaplaştırılacak.
Ve başkanımızı aşağı indirmiyoruz.
Haberleri sunduk. Bir saat sonra yeniden birlikte
Ömer Seyfettin Hikaye Yarışması ödülleri verildi. Atatürk Kültür Merkezi'ndeki gecenin ev sahibi Eminönü Belediye Başkanı Ahmet Çetinsaya'ydı. Gecede Git Dağlardan Kar Getir adlı hikayesiyle Nursel Saygıner birincilik ödülünü aldı. Saygıner'in ödülünü Türk Edebiyat Vakfı Başkanı Ahmet Kabaklı verdi.
Güle güle efendim.
Ödül töreninde ayrıca ilk 3 dereceden başka 5 kişiye özendirme ve 2 kişiye de seçiciler özel ödülü verildi.
Ve bültenimizde sıra ekonomi haberlerinde, sözse sevgili Fikret Helvacıoğlu'nda.